Bu uğur böceği, bu faydalı bir böcek arkadaşlar. Ama şuradaki delikleri açanlar kesinlikle zararlı olanlardır ve kesinlikle yakılması lazım. Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Aydoğan. Kanalıma hoş geldiniz. Tekrar bir fıstık videosunda sizlerle beraberiz. Arkadaşlar, bu fıstıkları biz niye topluyoruz? Şimdi Şubat ayının sonlarına doğru, yani Mart'ın başlarına doğru yağmurdan sonra fıstık fidanlarımızın 4. yılını bitirdikten sonra budamasını yaptık. Yani aşıdan sonra gelişen dalları kestik. O dalları niye kestik? Aşı gelişsin diye. Geçen sene tekrar aşı yaptık. Önceki sene aşı yaptık. Yani ağaçlarımız güzel bir şekilde gelişti. Aşıları kalınlaştı. Bundan dolayı üstünde kalan dalları kesmeye başladık. Şimdi biz burada gördüğünüz gibi 50 küsur dekarlık tarlamızda dalları topluyoruz. Kestiğimiz fıstık fidanlarının dallarını kesiyoruz. Kestikten sonra topluyoruz. Ne için topluyoruz onu anlatayım. Şimdi fıstık fidanın en büyük düşmanı göz kurdu biliyorsunuz. Göz kurdu ne yapar? Gözeneklerden girer. Yeni olan gözeneklerden girer. Yani fıstık salkımının içine girer ve orada delik oluşturur, kurutur. Orada yuvasını yapar. Şimdi önce kültürel yöntemlerden gidilir. Yani kışın budaması yapılır. Budamada kesilen dallar ağacın üstüne konulur. Ne için konulur? Oradaki göz kurdu yumuşayan dalların içine girip kışın orada yerleşir bahara kadar. Baharda biz bunları topluyoruz. Aynı zamanda yeni budaması yapılan ağaçların yerdeki dalları toplanır. Ne yapılır peki? O toplanan dallar bir kenarda yığılıp yakılır. Şurada gösterdiğimiz gibi bakın. Şurada biz topladık hepsini. Şurada. Bunları üstüne boşaltıyoruz.
Tabii torbanın girişi kötü olduğu için yapamıyoruz rahat bir şekilde. Ve ardından yakıyoruz. Şimdi şöyle bir soru geliyor insan aklına. Ya biz bunları toplasak da kışın sobada yaksak mantığı var. Kesinlikle yapmayın. Bu gözeneklerdeki göz kurdu çıkıp yayılmaya başlarsa ne kimyasal yönden ne kültürel yönden %100 çözümü yok. Onun için dikkat edin. Bunları olabildiğince kısa ve öz bir şekilde yok etmeye çalışın. Bu şekilde toparlayın ve orada yok edin. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videomuzun devamı için abone olup beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Çok seviliyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın.